Evet arkadaşlar, e, hepinize yeni bir videodan, e, yeni bir YouTube videosundan selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün şimdi e, hem beni böyle görmüş oldunuz. Video çekmiyoruz. Bugün şimdi e, başlıktan da anladığınız gibi yeni motor aldım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi e, onun videosunu çekeceğim size. Motoru göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Kuba S J elli Pro. Tamam mı? Şimdi anahtar nerede? Evet arkadaşlar, bugün şimdi şöyle çalıştıracağız, tamam mı? Bakın şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar. Arkasında şey de var. E, sepeti de var şöyle şu şekilde. Sepetten yeni aldım. Şimdi biraz çalışsın. Ee, biraz ısınsın. Bu ara motor motoru ben alalı bin yedi yüz saatte. Daha poşeti falan da duruyor. Şurada falan da poşetleri vardı arkadaşlar. Tamam mı? Ben poşetlerini söktüm. Biraz kirli. Evet, şu da benim. De bunun da videosunu çekeceğiz inşallah. De bugünkü konuğumuz bu. Evet. Şimdi biraz çalışsın arkadaşlar. Biraz ısınsın. Tamam mı? Isındıktan sonra tekrardan e, detaylı olarak devam edeceğiz. Şimdi biraz ısınmasını bekleyelim. Ondan sonra tekrardan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın kask da burada benim. Tamam mı? Şimdi şöyle çantayı ben alayım. Şöyle arkadaşlar. Şuraya baba çantamızı takalım. Bakın şöyle şurada iki tane yeri var. Tamam. Tamam, şu an çanta takılı. De ben bunun şeyini kaybettim ya. Anahtarı vardı arkadaşlar. Şöyle şu şekilde açıyoruz. Bakın şurada düğmesi var. Telefondan açamıyorum. Ha. Şu şekilde. Tamam mı? Burada içinde bir şey yok gerçi. Evet. Şimdi arkadaşlar kaskı giyeceğiz, tamam mı? Kaskı giydikten sonra bir gezeceğiz öyle. Akşam saat şu an kaç? dokuza geliyor. Saat şu an dokuz. Bir top speed yapacağız. Baba yalnız makine mermi. Yükseltilmiş bu arada arkadaşlar bu. ellilik diye geçiyor da yükseltilmiş. Şöyle baba uzun kısa. Bundan sonra bakın şunlar şöyle sinyal. Sinyallerleri tak arkadaşlar.
Evet. bin yedi yüz saatte arka çantayla da böyle duruyor. Şöyle çekeyim ben bir de. Evet, şu şekilde. Şimdi ee, kaskı giyeceğim arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Kaskı giydikten sonra baba yansın. Şöyle baba. Kaskı giyeyim arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar. E, şu an sesim inşallah iyi geliyordur. Şu an bakın bir de şöyle boşta. Evet. Top speed yapacağız. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. iki. Şu an üç. Evet. Gidiyoruz baba. Havada biraz soğuk arkadaşlar. Motorun benzini de biraz az. İnşallah benzin falan bitmez. Şöyle uzunlar yakayım ben. Uzunları yaktım arkadaşlar. Yalnız farları felaket. Ha. üç. Yanar. Gidişi süper. Şuradan döneceğim. Ben motordan çok memnunum arkadaşlar. Sadece bir sıkıntısı vardı. Ee, bu motor sıcakken çalışmıyordu. Onu da bu karbüratöründen şeymiş, karbüratör ayarından ben yaptım.
Evet. Şu an ana yola çıkıyorum arkadaşlar. Abicim geçerse. Şöyle yavaştan çıkacağım ben. Vites bir de. Şimdi yavaştan çıkıyorum böyle. İki. Arkadaşlar göstergesi ellilik gösterge ama şu an üçte bakın. Şu an dip gaz. Ve inşallah benzini bitmez. Benzini biterse sıkıntı. Evet şu an bakın. Gidişi bu şekilde. Şu an dip gaz bakın. Göstergeyi görebiliyorsunuz da. İşi mükemmel. Dip gaz da şu an. Yani gidiş falan mükemmel arkadaşlar. Ben motordan çok memnunum yani. Yükseltilmiş motor bir de. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. <laughs> Yanar. Şu an dip gaz. Yanarlı dönerli. Havada biraz soğuk var. Her an benzini bitebilir. O yüzden biraz böyle kısa tutacağım. Şu an biraz yokuş başlayacağım. Yokuştaki performansını şimdi bakacağız. Çimine video çekmiyordu. Şu an bakın biraz yokuş çıkıyor. Motorun sesinden belli eder zaten. Evet. Vallahi ben motordan çok memnunum arkadaşlar. Şu an bin yedi yüz kilometrede herhangi bir sıkıntısını görmedim.
Buralar biraz köy içi. Kasaba yani. O yüzden biraz yavaş gideceğim. Baba gel, çok da yavaş gideceğim. Köpek falan çıkarsa sıkıntı. Evet arkadaşlar, motor şıpır şıpır. Ben memnunum dediğim gibi. Kimiler diyor çekmiyor. Şu an ikinci viteste. Benzine çok güvenemediğimden dolayı. Yakınlarda benzinlik de yok. Biterse bizi yolda vur. Evet. Yanar. Şöyle etrafı çekeyim arkadaşlar. üç. Bakın buralar hep yokuş. Buralar hep yokuş baba. Üçüncü viteste. Bak yokuşun tam ortasına dörde attım şu an. Bakın göstergeyi görebiliyorsunuz herhalde. altmış bir de şu an altmış değil yani, o ellilik göstergeye göre. Ben de böyle videolarda falan izledim de. Göstergeyle bu farklı. Hızıyla gösterdeki göstergedeki gösterge farklı. Altını çizeyim. Bakın şu an dörtte gidiyor yani. Yalnız farları çok güzel. Farlarından ben çok memnunum yani. Araba farı kadar işliyor arkadaşlar. Bakın buralar hep dördüne gidiyorum yani. Vites düşmüyor falan. Hep dörtte. Motor gaz yiyor yani. Sıkıntı yok. Rodaj bakımını falan çoktan geçti. Ben rodaj bakımından sonra bin kilometre daha gittim motorla. Yani dediğim gibi herhangi bir sıkıntısını görmedim arkadaşlar. İşi falan mükemmel yani. Keşke böyle ilk sıfır aldığımda çekseydim de. Onda da işte çok zamanım olmadı arkadaşlar. Frenleri falan çok güzel bakın. Yarı otomatik bakın. Debriyaj kullanmıyor.
Evet. Tekrar evimize geldik. Evet arkadaşlar, şöyle vitesimizi düşürelim. Ay. Tekrar garajımıza geldik. Bu da benim yadigar. Şimdi şöyle ineyim baba. Bana şöyle boşaldık, şu an boşta. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle. Ben motordan dediğim gibi çok memnunum. Farı cidden güzel. Şöyle kalsın, önünü çıkarayım. Evet arkadaşlar, şöyle motorla bir gazladık akşam. Zaten çok çalıştırmıyorum. İşe şu yavruyla gidip geliyorum ben. Bu da daha, bu da çok güzel yani. Bunun videosunu da çekeriz. Bu da daha görünmez gerçi de. on bir binde falan arkadaşlar bu da. Bu da on bir binde falan. Evet. Şöyle kaskı çıkarayım da. Evet arkadaşlar, böyle bir gazladık. Bu sefer oyun değil baba. Ya burnum akmış. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Ee, videoyu izlediğiniz için e, hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hani motor videoları falan severseniz böyle e, arada tabi şöyle farın karşısına geçeyim. Motor videolarını falan severseniz tabi arada böyle motorla falan gezeriz. Ne bileyim böyle gezmeye falan çıkarız. Ben çok geziyorum zaten motorla. Şimdilik Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim inşallah. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları inşallah.